Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Beyler öncelikle kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim.
Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Beyler öncelikle hani biliyorsunuz Kurban Bayramı var. Bu sanırım hani bugün video atacağım fakat hani Kurban Bayramı bittikten sonra video atmaya başlayacağım, haberiniz olsun. Yani bayramda atmayacağım ve yarın falan da atmayacağım. Bayramdan sonra her gün bir video atacağım, haberiniz olsun. O yüzden abone olup ve like atın, evet. Neyse beyler demişken ben böyle bir video hani bu YouTube'a ilk başladığım zamanlar çekmiştim fakat devam ettirmemiştim ve video fikri aklımda yoktu. Bir arkadaşımız da yazmış ve bir keko daha dışarıdan geçmeye başladı demişken hani video dışında kesinlikle bir ses yok. Ben ne zaman videoya girsem bir disko disko sesler geliyor yani. Anlamıyorum. O yüzden like atın. Arkadaşlar demişken siz de challenge'larınızı yazabilirsiniz. Hashtag Shayzen'in cezalı çarkı ve boşluk koyun. Sonra da işte bir görev veririm, bir de ceza verin demişken size elmas falan alamam. Hani Brawl Pass alamam şu anda. Fakat para kazanmam aktif olduğunda veya bin abone falan olduğunda zaten sizlere alacağım, haberiniz olsun. Hemen isterseniz çevirelim. Zaten siz şimdi anlayacaksınız ne tarz cezalar, ne tarz şeyler var diye, görevler. Hemen bakalım ne geldi. Eğer sport mu geldi? Eğer hesaplaşmada. Evet. Mortis ile birinci olursan izleyicilerden aynen tamam. Arkadaşlar cezamız değil de ödül gibi oldu bu biraz. Mortis ile birinci olursam abone olacaksınız. Birinci olamazsam abone isterseniz olun, isterseniz olmayın. Hani beyler demişken hani en iyi iki görev var. Biri like isteme, biri abone olma. İkisinden biri geldi yani, inşallah diğeri de gelir. O diğerleri de beyler hani bir tanesi Brawl Stars'ı sil. Bir tanesi var diyor işte elmaslarını harca falan. Bir de elmas harcamak istemiyorum. Brawl Pass almak istiyorum. Yani çok kötü. Abi Mortis de ne bileyim öyle şey bir karakter değil ya. Evet hemen Keriz arkadaşımız ve evet telefon dondu. Abi ben bunu saymam ama ya. Beyler ben bunu saymam ya. Hemen böyle vuralım. Evet. İşte gördünüz mü, pro olmak bunu gerektirir, evet. Beyler böyle pro olmak istiyorsanız bana abone olun. Lan ben niye abone istiyorum? Bunu kazanırsam olacak. Demişken harbi kazanmasaydım bayağı üzülürdüm. Oyundan attı daha yeni. Belki oraları kırpmışımdır, görmemişsinizdir de. Hemen hızlı bir şekilde. Hemen böyle vuralım kardeşimize üç dört tane.
bir, iki ve evet. beş enerjimiz oldu. O bu biraz bize sıkıntı çıkaracak. O yüzden biraz sıkıntı. Neyse. Abi tamam, o Dynamike'ı eğer bana gelirse alırım zaten. Fakat o boğular, oha ya, ayıptır günahtır ya. Vallahi yüksek kupalarda da değiliz, böyle vurulmaz adama ya vallahi. Neyse. Abi sen onu bana yapmayacaktın. Hayır hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Daha çok gencim, bir dakika bir dakika. Abi sen bunu hak ettin. Ama harbi onu hak etti. Neyse. Orada beni öldürecek demişken bayağı iyi oynuyormuşum Mortis be. Vallahi şu an çok pis gaza geldim. Hadi hadi. Tamam. Bir enerjimiz daha oldu. sekiz enerjimiz var fakat o bu biraz sıkıntı. O yüzden alan daralmasını falan bekleyemeyeceğim. Özel gücüm de dolu olsaydı bayağı iyi olurdu. Demişken sadece bu bölümde üç kere çark çevireceğim, haberiniz olsun. Diğer bölümde hani bakayım, bu videonun gidişatına bağlı. Uzun olursa yine aynı, kısa olursa dört çark yaparım. dört kere çevireceğim yani, o yüzden. Bak gel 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 gel. Gel iki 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 iki. Puh. Arkadaşlar başaramadım. Yani isterseniz abone olun fakat olmazsanız da <laughs> Allah belasını versin ya. Ben orada niye mal gibi daldım ya. Demişken çıkan görev siliniyor, haberiniz olsun. Hemen bari o like isteme de gelsin de tam olsun. Eğer sonuncu olamazsam bakayım neydi o? Sonuncu olamazsan hesabının ismini prenses yap. Abi şaka mısın? Ya isimde sıkıntı yok da şimdi yapsam altmış elmas gidecek, hiç yapmak istemiyorum o yüzden. Şimdi sonuncu olmamız için düşük kupalı bir karakter alsam direkt ölüyorlar zaten. O yüzden Shelly alacağım, Shelly. Abi ölmeyin ya. İnşallah ölmezler. Biz de yaşarız. Ay, ölürüz işte ne. Vallahi konuşamıyorum daha. Neyse bakalım. Ya ilk gördüğüm kişiyi öleceğim veya gazın gelmesini bekleyeceğim. Aga beni öldürsene hadi. Vallahi karışmayacağım. Karışmayacağım, söz. Aynen aynen. Vur. Vur vur. Hadi vur. Tamam bitti. Demişken seviniyorum da eksi altı yedim ya. Neyse daha en azından altmış elmas gitmedi. Daha iyidir. Arkadaşlar yanlışlıkla bu uygulamayı komple kapatmışım. O yüzden sildiklerim geri gelmiş. Eğer öncekilerden biri çıkarsa onları yapmayacağım, haberiniz olsun. Hemen hızlı bir şekilde. Ya abone de isteyemiyorum ya. Vallahi değişik oldum. Moral sıfır şu an. Eğer hesaplaşmada hangisi geldi? Ay bu gelmişti zaten. Tekrar çevireceğiz. Hadi ya.
Ve Ertara ile abi o gelmesin sakın. Abi öf. Arkadaşlar eğer Tara ile birinci olamazsam şeyi sileceğim, Brawl Stars'ı. Ya silmekte sıkıntı yok da bizim internet, yeni internete geçtik, aşırı yavaş. Ya bir de hesapları Supercell diye kaydetmişim o yüzden. Abi şaka mısın sen ya? Abi siz bir kavga edin, ben siz ikinizi bir halledeyim bence. Bu çocuk mal çıktı, tamam. Ay o birinci olmam lazım, hiç uğraşamam. Tamam, mükemmel. Demişken Tara'yı fazla iyi oynayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın, evet. Ne diyeyim. Bak internet yine başladı bak. Abi internette bir şey indirdiğim bile yok beyler. Ben normal in- videoları demişken hani ev, kendi telefon internetimi yüklüyorum. Çünkü ev internette harbi yüklenmiyor. Yeni internete geçtik. Şeyden dolayı bilmiyorum. O yüzden biraz sıkıntı. Abi oha. Bir saattir saklanıyordum evet. Ve evet. Ay o şey bana değseydi var ya söverdim. Yemin ederim çok pis söverdim. Oyunu bırakırdım. Sakin ol, sakin ol. Ama sen niye rastgele atıyorsun ki kral? Ha. Yes, oyunu sağlı kralsın sen. Arkadaşlar yanlışlıkla bastım. Daha hangisi çıkarsa yapacağım. Hemen hızlı bir şekilde. Eğer Piper ile... Ay ben Piper'ı sevmiyorum ya. Brock'u da sevmiyorum da. Aynen, yes. Beyler Piper ile birinci olursam like atacaksınız. Hani ben de bu kutuyu açayım demişken altmış bir altın bir şey çıkmaz aynen. Hani bakın birinci olursam söz verin siz de olacaksınız. Hani alacaksınız diyorum, like atacaksınız. Abone değil. Bakın like atacaksınız. Tabi eğer gönlünüzden geçerse de neden abone olmayasınız? Neden? Değil mi? Neden? Bir de arkadaşlar eğer aklınızda video fikri varsa yorum kısmına yazarak beni mutlu edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir de bir dakika sakın. Of, iyi vurmadım mı? Yanlışlıkla vurdum. Ay yine oyundan attı. Abi psikolojisi bozuldu telefonun. Arkadaşlar demişken telefonda sıkıntı yok. Ben şey yaptım. Benim bu telefona elim değiyor çıkma yerine. Aga sana bir tane vurmam lazım ve sıkışacağım ben aynen. Çok iyi ya, çok iyi. Taktik budur işte. Bakın beyler işte proluk bunu gerektirir. Hareketi gördünüz mü? Pat. Ananı hayır, ölmeseydin söver. Lan öl artık, öl. Geber.
Hayır. Bak ölseydim var ya harbi kendime söverdim. Neyse beş enerjimiz var demişken hani kusura bakmayın bazen oyundan atabiliyor. Demişken oyunda atma yerlerinde bilerek kırpmıyorum. Abi ne kadar proyum lan ben. Şu an var ya çok pis gaza geldim. Demişken düşük kupalarda. Yoksa adam beni hallederdi orada tahminen. Hani şu an moralim bozuldu. Neyse. Hemen hızlı bir şekilde devam ki. Demişken video fikri varsa dediğim gibi yorum kısmına yazabilirsiniz. Adama vuramadık gitti. Abi bir dakika ya, niye oynayamıyorum ki? Ya sen bir ölsene ya valla. Arkadaşlar videomuz bu kadar da dediğim gibi bu serinin üçüncü aslında bu üç, ikinci bölümü beyler, haberiniz olsun. İlk bölümünü çektim sonra sağladım yani. Onu da izleyebilirsiniz ama biraz daha kalitesiz videolar çekiyordum. Neyse hani üçüncü bölüm için cezalar yazmayı unutmayın. Aklınızda mükemmel video fikirleri varsa neden yazmayasınız değil mi? Evet yazın. Her şeyi yazın beyler. Hoşça kalın ve bay bay. Beyler demeyeyim. Ka- kız izleye izleyici Allah'ım dedim ben izleyici diyeyim ya. Abone olun, like atın yeter, bay bay.